Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTAV 5'te ve bir arabanın macerası, arabaların maceralarını yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi Zentorno arabası var. Zentorno arabasıyla başlıyoruz. Bakalım nasıl söyleyeceklerim. Ha! Arkadaşlarım beni bekliyor. Hemen gitmem gerek. Şöyle. Acayip gidiyoruz ha. Şöyle bir gidelim. Şöyle gidelim. Arkadaşlarım burada bekliyor. Ne yapıyorsunuz? Nerede kaldın kanka ya? Seni burada bekle bekle öldük. Hele bir BMW'yim ben. Öyle gerçekten de öyle. Ben de bir Bugatti'yim ya. Bizi burada niye bekletiyorsunuz Zentorno? Niye bekleteceğim? Sen bir yağlamam gerekti. O yüzden geciktim. Kendimi yağlamam mı gerekti? Ha, hiç gülmemiş olayım. Ya abartmayın ya. Altı üstü birazcık geciktim o kadar. Ne gecikmesi kanka? Bildiğin çok çok fena geciktim. Ben BMW'yim, BMW. Ben de Bugatti'yim, ne olmuş? Hey, çekil, kadın kasası. Ha? Lan kocaman yol. Ne demek geçeceksin?
Dude, you can't like crash into my car.
Çarpılamadım.
I totally need this ride.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da görüşürüz. Arabanın hayatını ilk başta çektim. Görüşürüz.